Gün uyanıyor da son saat dilimine girdik efendim. Sizler televizyonunuzu belki yeni açtınız ama biz 6'dan bu yana yayındayız. Güne başlarken gündemin tüm başlıklarını eksiksiz bir şekilde size aktarabilmek için. Hashtagimiz bugün korkunç saldırı ki birazdan detaylarını izleyeceğiz. Bu hashtag'i kullanarak bize mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Efendim İsrail Lübnan'a bu korkunç saldırıyı düzenledi. Beyrut'ta Hizbullah'a bir saldırı düzenlendi. İsrail Hizbullah'ın taşıdığı el telsizleri ve iletişim cihazlarını yüksek teknoloji kullanarak patlattı. 11 kişi hayatını kaybetti ve 4000'den fazla da yaralı olduğu belirtiliyor. İsrail'in çağrı cihazlarını hacklediği düşünülüyor. Lübnan Sağlık Bakanlığı ise halktan bir süre kablosuz iletişim araçlarını kullanmamalarını istedi.
İsrail Hizbullah'a bu kez farklı bir yöntemle saldırdı. Kablosuz iletişim araçlarını ileri teknolojiyle infilak ettirdi. Hizbullah'a ait telsiz ve çağrı cihazlarının bulunduğu araçlar Beyrut'un güney banliyölerinde ilerliyordu. Bir anda Hizbullah araçları ve çevredekilerin ellerindeki çağrı cihazları, telsizler ve kablosuz iletişim araçları patladı. Saldırı sırasında hem Hizbullah mensupları hem de o an sokakta, markette ve pazarda elinde cihaz bulunan herkes yaralandı. Lübnanlılar ne olduğunu anlayamadı. Yaralılara ilk müdahale çevredekiler tarafından yapıldı. Saldırı sırasında yaralananlar çevredeki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Lübnan Sağlık Bakanlığı ise olayın ardından bir açıklama yaptı. Hastaneye başvuranların tümünün ellerinden, kollarından ya da kablosuz iletişim cihazlarını cebine koyduğu için bacağından yaralandığı kaydedildi. Bakanlık kablosuz iletişim cihazı sahiplerinden olaya ilişkin bazı noktalar aydınlanana kadar cihazlarından uzak durmalarını istedi. İsrail'in çağrı ve telsiz cihazlarını hacklemiş olabileceği düşünülüyor. İsrailli yetkililer olayın araştırıldığını açıkladı.